Ey kırk yılın sultanı, ey kainatın padişahı, neden bilmem şu gönlümde bir hüzün eksik? Dolup taşan yaşımıza, nice mevsimden sonra gökyüzüne açılan bakışımızda neden keder eksik? İçimizde birikmiş bir deniz gibi akıp giden zaman hep bir rüzgar gibi. Yaşlanmak mı bu, yoksa bir döneme tanık olmak mı? otuz beş yaş, öyle bir yaştır, bilirim, ben de oradayım işte. Yorgun düşen yıldızlar tozlu yollarda yavaşça kayar, gökyüzüne veda eder. otuz beş yaşında yıldızlarla dost olur insan, geceye bırakır hayallerini, yüreğindeki izleri sürer.
Geçmişin çiçekleri solmuş olsa da hatıraların güzelliği hep taze kalır. otuz beş yaş, bir ömre sığdırılmış anılarla dolu, kalpte biriktirilen sevgiler zamanın meyvesi gibidir.
Şimdi otuz beş yaş, bilgelik yolculuğu başlıyor, hayatın sırlarını çözmek için adım atıyoruz. Geçmişin izlerini taşırken omuzlarımızda geleceğe umutla bakıyoruz, ışığa doğru yürüyoruz.